Bakalım bugün bu rastgele skinlerden neler çıkacak. Rankımız demir 3. Hesapta bu kadar skin var ve rankın demir 3. Kardeşim artık yeter.
Bırakın.
Demir deyip küçümsemeyecek. Eğer bıçakla 3 kilo alırsam aranızdan bir kişiye 1850 VP yorumlardan anlık olarak. Bıçak! Doğru! Aranızdan bir şanslı arkadaşımıza asil karambitli hesabı hediye etmek istiyorum. Şimdi oyuna giriş yaptım ve hemen koleksiyona basıyorum arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi her şey rastgele görünümlerden oluşuyor. Bakalım bugün bu rastgele skinlerden neler çıkacak. Çok merak ediyorum ve bir o kadar da heyecanlıyım. Klasikten istemiş olduğum şey asil klasik. Hemen basıyorum bakalım.
Biz buradayız.
Tabii ki de direkt geldi arkadaşlar. Bu arada Asil'in uğurluğu da varmış. Çok mükemmel oldu bu bizim için. Ben bu rengini de kullanıyorum direkt. Hesabın içinde neler var neler yok kesinlikle bilmiyorum arkadaşlar. Ekip arkadaşlarım ayarladı. Bakalım ne çıkacak ne olacak bilmiyorum. Shorty'den beklentimiz 13 short tabii ki de. Başka ne olabilir? Geliyorum. Altın Afet Shorty, hızlı ölümcül, kaplan. Bir tanecik Deli Pop Frenzy acayip gelirim. Bir yargı çok mu ya bas? İşte budur. Direkt Deli Pop Frenzy'yi tak diye çıkıyor. Bu Asil Frenzy'miz de var ve Deli Pop Frenzy'miz de var. Üstüne üstüne arkadaşlar. Mükemmel bir hesap yani. Ve ayrıca bu hesabın çekilişine katılmayı unutmayın. Şimdiden söylemek istiyorum. Sihirpunk istiyorum ve direkt basıyorum. Geldi mi?
Bak bak hoppa.
Gelmedi. Yine karşımıza Fatih çıkıyor ve Gallegos çıkıyor. Ben sizi istemiyorum. Lütfen gider misiniz? Bugün de geliyorum, Gaia'yı kullanayım bari. Şimdi size kasa açarak çar ve VP çıkartabileceğiniz mükemmel bir yer göstermek istiyorum arkadaşlar. PUBG Mobile, Valorant, Minecraft, Roblox'a özel kasalar bulunmakta. Ayrıca bununla beraber Valorant bölümünden yüksek şans içeren kasaları açmak da çok eğlenceli ve zevkli. Ekonomi kasa, Majestic kasa ve en iyisi ise Legendary kasa arkadaşlar. Çünkü içinden en iyileri çıkabiliyor. Ayrıca siteye benim referans linkimden üye olan arkadaşlarımıza 5 TL site bakiyesi hediye ediliyor. Daha ne olsun? Ayrıca site içinde bulunan hediye kutusundan aktif olan çekilişlere de katılmayı unutmayın. İyon Şerif diyorum ve direkt basıyorum. Yağmacı Şerif geldi. Onun yanında da Viran Şerif var. Bir şey sormak istiyorum.
Ben yakışık.
Hesabınızda VP olsa bu skin'i alır mıydınız? Hatta şöyle söyleyeyim. Bu skinin fiyatı 100 VP alır mıydınız?
Yok.
Ben almazdım. İstemiyorum canım. Vallahi istemiyorum. Fatih Stinger lütfen gelir misin?
Buradayım be, buradayım.
Ve direkt geliyor. Kaplamayı da kullanıyorum. Acaba hangi rengini açsak? Bunu kullanalım bence arkadaşlar. Grimsi grimsi hoş olur. Bulldog'dan ne isteyebiliriz arkadaşlar? Deli Pop Bulldog olabilir. Oni Bulldog. Evet, Oni Bulldog. Lütfen gel artık. Şu anda yavaş yavaş Vandal ve Phantom'a doğru gidiyoruz ve çıkarmış olduğumuz skinler gerçekten süper arkadaşlar. Klasiğinden Şerif'ine, Bulldog'una kadar mükemmel çıktı. Yani bunu kaç bölümdür söylüyorum bilmiyorum ama bir tane Sihirpunk Marshall çıkarsa burada bayılırım. Heyecandan bayılırım. Çıkmadı. Tabii ki de bayılmazdım. Niye bayılayım? <laughs> Onun yerine her zamanki gibi Viran Marshall, Gaia Marshall, Buzul Marshall. Sen eminim Gaia <laughs> Yağmacı Spectre'a hadi bakalım gelecek misin? Asil Spectre ve burada arkadaşlar Battle Pass'ten gelen güzel skinler, keller, çöpler birikmiş. Diyormuş. Tabii ki de hayır. Şimdi siz olsanız benim yerimde Guardian'den ne gelmesini isterdiniz? RGX Guardian olabilir, Yağmacı Guardian olabilir ama RGX çok istiyorum arkadaşlar ve direkt basıyorum. Haydi sizin için. Yağmacı geldi, Oni geldi ve Gaia geldi. Oğlum hesapta 3 tane Guardian skin ne arıyor? Ne bu zenginlik? İyon Operatör.
Olmuyor, olmuyor. Ejder yağmacı, acaba hangisini kullansak daha iyi olur, koleksiyona yakışır. Bence arkadaşlar direkt yağmacı kullanalım. Asil Baki diyorum. Direkt geliyor. Ayrıca yetmezmiş. Galeri bak. Oğlum bunu yeni görüyorum ben. Bu nasıl Baki skin'i böyle? Arkadaşlar yemin ediyorum ilk defa gördüm. B falan yüzü üstünde güzele benziyor ama. Ejder Judge. Vallahi. <laughs> Şu an süper gidiyoruz. Bunun da bu rengini kullanıyorum arkadaşlar. Tam böyle dedim ki aklımda acaba ejderi mi istesem, Deli Pop'u mu istesem? Dedim hadi gideyim ejderi isteyeyim bu seferlik ve ejder de geldi, mükemmel oldu. Bir tane Oni Ares lütfen gelir misin? Çok istiyoruz seni. Ve çağırıyoruz buraya. Onomeli geldi. Kolektif geçiyorum. Şimdi ben bir demir oyuncuyum. Demir oyuncu olduğuma göre Odinleri çok seviyor olmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden Blastic sözün yani. Diyorum ki Blastic gelsin sen çıkıyorsun. Oni gelsin diyorum sen çıkıyorsun. Yeter artık.
Affedersin.
Geldik şu an ise işin en güzel kısmına, Vandal, Phantom ve bıçak skinlerinin arkadaşlar. Burada neyi seçmem gerekiyor? İnan ki bilmiyorum. O yüzden direkt sallayacağım hangisi gelirse artık. Ama tabii ki de sevmiş olduğum Vandal ve Phantom bıçak skinleri de bulunuyor. Spectrum Phantom, beni duyuyorsan lütfen gelir misin? Toplamda 8 tane Phantom skinimiz varmış. Anomali, sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Çok istiyordum ama çıkmadı, yapacak bir şey yok. Bugün de acaba diyorum hangisini kullansak? Asil'i mi kullansak, yoksa Anomali'yi mi kullansak, yoksa Oni'yi mi kullansak, yoksa Ion'u mu kullansak? Asil'cim seni seçiyorum. Yani şu hesabı kazanan kişi bu hesabı VP yüklemesi bile olur arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İçinde çünkü bir sürü yükseltilebilir skinler mevcut. Madem bu hesapta bu kadar skin var, bir tane Chaos Vandal istemezsen bana günah olur. Yani günah isterim. Chaos gel. 15 tane var ama Chaos'u göremiyorum arkadaşlar. Ejder, Gaia, Işık muhafızları. Keşke var ya istemiş olduğum iki tane skin çıksaydı. Spectrum Phantom'da Chaos Vandal, Işık muhafızı Vandal. En çok gözüme şu an sen cazip geliyorsun. O yüzden senin bu rengini kullanacağım. Şimdi bu hesapta ne olabilir? Hislerime güveniyorum, hislerime güveniyorum ve haydi bakalım boy default bıçak diyorum. Haydi bakalım Bayonet burada mısın? 14 tane bıçak var ve yine Bayonet. Allah'ım çıldıracağım, çıkmıyor hiçbiri. Asil karambit, protokol bıçak, ejder bıçak, yağmacı yelpazemiz var. Yağmacı bıçağımız var. Yorumun kelebek, hiç sevmiyorum seni ya. Bugün de geleyim, bence bunu kullanayım arkadaşlar, güzel olur. Hesabı rankına baktığımız zaman rankımız demir 3. Oğlum şaka mı? Hesapta bu kadar skin var ve rankın demir 3. Hazır mısınız demirler? Ben geliyorum. <laughs> Olamaz mı arkadaşlar? Adam belki demir. Skin oynamak istiyoruz. Skin almışlar hesabına. Ama sormak istediğim bir şey var. Demir olsaydın bu kadar skin alır mıydın hesabına? Şimdi hemen oyuna giriş yaptım arkadaşlar. Gaia Ghost'um ve asil karambitimi aldım. Ne yapıyorsun Jet? Oğlum sakin ol lan. Aa! Hey canım gel. Allah. Bakalım C'den pikleyebilecek birileri var mı? Çok merak ediyorum derken adamlar B'den açıldı arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim lurk. Geliyorlar bak izle. Tamam o da öldü. Vurmayın, sakin olun. Huhu! Bedavadan killer çıkıyor. Ver vandalı işte en sevdiğim enayi vandali. Vah garibim vah, nasıl ölmüş.
Ne oluyor lan?
Aa! Ne arıyorsun burada?
Ananı.
<laughs> Şimdi geliyorum arkadaşlar, bu vandalı hemen birine atıyorum. Bak, bu gariben atayım mesela. Bu gariben. Tipine bak. Şöyle skinleri de bir oyun içinde elime almak istiyorum. Yanlış anlamayın, skinleri almak istiyorum. Yani. Konuşmuyorum zaten, mükemmel hepsi. Hele özel şu yani. Tahminlerime göre şu an C'den birisi pikledi. Ne yapıyorsun lan? Ula oğlum sakin ol. Adam dansçı gibi bir o yana bu bir yana salla. Yine arkadaşlar B'den birileri açılıyor. Görüşürüz Viper'cim, dikkat et kendine. Evet, var mı başka mermi yemek isteyenler yeni? <laughs> Bu NPC mi özel bu Gecko? Kardeşim artık yeter. Demek ki son bir arzum vardı, gözlerin açık ölmüşsün. O arzunu ben tahmin ediyorum.
Kim lan bu?
Aa, bir saniye, ben demir rankında olduğumuzu unuttum. Lan diyorum bu adamlar ne NPC gibi hareket ediyor, ne yapıyor bunlar? Lan adam oyunu 5 sense'le oynuyor arkadaşlar. Bildin yani, şuna geliyorsun tamam bak buradan sensi 5 yapıyorsun. Geldim 5 yaptım. Bu ne oğlum? Düzelt bunu. Bir saniye, adam geliyor, adam geliyor. Seç galiba buradasın. Kaçamazsın benden. Gel buraya. Kesin bir önünde birileri var. Bak bak, görüyor musun ne yapıyor? Aa! Bıçak. Doğru.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Arkadaşlar şu an Jett'i izlemenizi istiyorum. Bir izler misiniz? Hal ve hareketlerine bakın. Bak. Bak. O ses ne oğlum, ne oluyor? Ben neler Acep diyorum. Gelip Ghost mu oynasam? Yoksa gelip Frenzy mi oynasam? Short. Vazgeçtim. Hele dur buna bir skin vereyim. Al oğlum. Oç! Sen değil öyle bir şey ver kardeşim onu, tamam? Hele kirci onu ver bana canım benim, sen değil o. Arkadaşlar bunlar yüzünden gerçekten dolandırılacağım diye çok korkuyorum günün birinde. Şimdi nerede bu demirler? Demirler! Allah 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 Allah, hepsi A'ya gidiyor, hepsi A. Sakin olun. O da HS'ydi. Zınk etti, ölmedi, gel. Ne yapıyorsun? Spike'ı bu kadar acıya kurma ama ben geldim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar demir deyip küçümsemeyecek. Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi. Öyle bir kadene yapar abi. Söylesene bana kızlar abi. Ha bu olaya gelince. Bak bak bak, kimler burada, kimler burada? Çok gerildim bir anlık ya. Tamam, diğerleri kesin A'ya gidiyordur. Şimdi depar ata ata A'ya doğru gitmişler. Yüksek bir. Bak kapıyı açtılar. Mahzen kapıları arkadaşlar. Bak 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 bak. <laughs> Bak şimdi one tap. One tap. Allah. Hadi Jet lan, vurursun onu. Güven kendine. Jet'in bu arada bilgisayarı çok kasıyor. Yüksek bir ihtimalle 30 FPS'lerle.
Bir tane kombin yaptım. Yağmacı Guardian ve Lollipop Frenzy'miz. Ne yapıyor sen, ne yapıyorsun ya? Oğlum atma her şeyini buraya, bizi öldürdün. Hemen ultimi açıyorum arkadaşlar. Bir önünde çok güzel şeyler olacak. Hazır mısınız? Ah onu vuramasam. Yapma oğlum, yapma evladım. Yapma kuzum. Trolleme, adamlar A'ya gider. Hello. Arkadaşlar kandırıldık, hepsi C'ye gitti. Bak gelmeyin arkamdan. Hadi. Seviyorum, geliyor geliyor geliyor. Hayır lütfen C'ye gitmeyin ama bunu yapmayın bana. Hepsi burada bekliyor ya. Tut şunun ucunu düşelim abi. Evladım skilllerini boşa harcama. Hepsi kredi, hepsi para. Arkadaşlar C'ye doğru giriyorlar ama bizimkiler çok baskı yap. One tap. One tap. One tap. One tap. Allah! Orada. Ölmeyeyim Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Ya bu ayarı arkadaşlar bu arada operatör kullanırken lütfen bunu açın ya. Bakın böyle yaptığınız zaman bak görüyor musun? İzle şimdi. Söylemiştim ama. Demiştim ama böyle yaparım diye. Nasıldı? Bombayı çöz. Bombayı bombayı. Arkadaşlar şu an Jett'le beraber bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Evet gidiyoruz bir yere. Oğlum bombayı çöz. Bu çocuğun bilgisayarı çok kasıyor bu arada ya. Ne arıyorsun?
Ananı arıyorum.
Aklıma mükemmel bir şey geldi. Şimdi bunlar adım kadar eminim arkadaşlar A oynayacaklar. Ve şu kapıdan girecekler. Bıçakla 3 kill almak istiyorum. Eğer bıçakla 3 kill alırsam aranızdan bir kişiye 1850 VP yorumlardan. Anlık olarak. Vallahi buraya geliyorlar. Allah'ım lütfen bir kişiye bıçak. Kapıyı aç kapıyı. Hepsi buradan geliyor, kapıyı açın. Arkadaşlar hiç kimse kapıdan gelmedi. Dur bakalım belki buraya birisi gelir bıçaklarız. Geliyor. Mecburen böyle. Erkek olan varsa buraya gelecek kardeşim. Bak şimdi atlayacak, geliyor. Fake oğlum, kimse yok lan, fake fake. Arkadaşlar hazır mısınız? Nasıl attım bıçağı izle. Oynat. Amına nasıl atamam onu, nasıl bıçaklayamam? O son bıçağı atsam gerçekten arkadaşlar 10 numara 5 yıldız olacaktı ama olsun, bence çok eğlenceli ve keyifli bir maçtı. Özellikle demirleriyle. Bahsetmiş olduğum gibi muhakkak bu hesabın çekilişine katılmayı unutmayın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüz ufak olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.